Bugün sizlere birçoğumuzun baş belası sorunlarından biri olan oyun oynarken telefonumuzun ısınması, kasması veya F P S'imizin düşmesi gibi sorunların çözümlerini araştırdım. Bu video serisinde telefonunuzun oyunda kasmaması veya ısınma sorunlarının önüne geçmek için çeşitli çözüm yollarını sizlerle paylaşacağım. Hem oyun içinden ayarlar yapacağız hem de telefon ayarları ile ilgili yapmanız gereken birkaç önemli ayardan bahsedeceğim. Bu vereceğim ayarları ben kendi telefonumda yaptım ve gerçekten telefonum eskisi gibi ısınmamaya başladı. Sizlerde de aynı etkiyi göstereceğine eminim. Ayrıca ekstra olarak da sizler için farklı bir çözüm yolu daha buldum. Eğer az sonra vereceğim ayarların sizlerde fazla bir etkisi olmaz ise ekstra çözüm ile birlikte kesinlikle ısınmayı ortadan kaldıracağız. Göreceksiniz. Ancak videoyu sonuna kadar izleyip anlatacağım ayarları ve ekstra çözümü kaçırmazsanız sizin de telefonunuz eskisi gibi fazla ısınmayacağının garantisini verebilirim. Ayarları anlatmaya başlamadan önce sizden ufak bir ricam olacak. Herkes videoyu beğenip yorum yapıp eğer abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi hazırsanız hemen yapmanız gereken ayarlardan bahsedeyim. Evet, şimdi arkadaşlar hemen telefon ayarları ile ilgili yapmanız gerekenleri göstereceğim. Ayarlara giriyoruz. Daha sonra arama ayarları kısmına geliştirici seçenekler yazıyoruz. Geliştirici seçenekler yazdık. Daha sonra aşağı iniyoruz. Sistem izleme diye bir seçenek olacak. İniyorum. Sistem izleme. Evet. Burada azıcık aşağı iniyoruz. Şurada C P U başına ara bellek boyutu var arkadaşlar. Eğer sizde bu sekiz bin yüz doksan iki kilobayt ise veya on altı bin üç yüz seksen dört kilobayt ise bunu otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz kilobayta alın. Aldıysanız geçiyorum. Kapattık. Daha sonra yukarıda en üstte izleme kaydet butonu var. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra geriye çıkıyorsunuz. Daha sonra sistem izleme tekrardan giriyoruz. Daha sonra izleme kaydedi kapatıyoruz arkadaşlar. Bu ayarları yapın. Şimdi diğer bir ayarımız ise arkadaşlar aşağı iniyoruz. Uygulamalar kısmı olacak. Nerede uygulamalar? Evet, burada uygulamalara tıklıyoruz. Daha sonra uygulamalar yönet kısmına tıklıyoruz. Uygulamalar ara kısmından P U B G Mobile yazıyoruz. P U B G Mobile'e giriyoruz. Daha sonra burada uygulama izinleri kısmı var ve diğer izinler var. Burada diğer izinlere tıklıyorsunuz. Şu ekranda gördüğünüz izinler veya izin verilmeyenler aynı bu şekilde olması gerekiyor arkadaşlar. Hemen siz de eğer bu farklıysa hemen düzeltin. Düzelttiyseniz geçiyorum. Geçtim. Daha sonra aşağı iniyoruz. Aşağıda pil tasarrufu var arkadaşlar. Bu sizde eğer pil tasarrufu önerilir ise bunu kısıtlama yok almanız gerekiyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Sakın ama sakın bunu atlamayın. Kısıtlama yoka alın. Daha sonra geri geliyoruz. Şimdi aşağıda verileri temizle kısmı var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Daha sonra ön belleği temizle kısmı var. Bunu her hafta bir kere yapın arkadaşlar. Bu da telefonunuzun kasmamasını sağlayacak. Dediğim gibi haftada bir kere bunu mutlaka mutlaka yapın. Ön belleği temizleyin. Eğer bu telefon ayarlarını yaptıysanız şimdi hemen gelin oyun ayarlarını da size göstereyim. Daha sonra ekstra çözüm yolunu da göstereceğim ve daha sonra göreceksiniz ki telefonunuzun ısınmasını ortadan kaldıracağız. Hadi hemen oyuna geçelim. Evet, şimdi oyun içinde yapmanız gereken ayarları hemen gösteriyorum arkadaşlar. Ayarlara giriyoruz.
Daha sonra grafik ve seslere tıklıyoruz. Burada arkadaşlar hemen grafikler kısmı var. Grafiklerde akıcı, dengeli, H D, H D R, Ultra H D R var. Bunu akıcıya alıyoruz arkadaşlar. Neden mi? Çünkü en yüksek F P S'i akıcıda veriyor arkadaşlar. O yüzden herkes akıcıya alsın. Daha sonra aşağıda kare hızı var arkadaşlar. Kare hızı, güç tasarrufu, orta, yüksek, aşırı yüksek, aşırı ve aşırı artı butonları var. Ve ekstradan yüz yirmi F P S de var aslında. Bunların amacı sizin cihazınızın hangi F P S'i desteklediğini gösteriyor. Benimki doksan F P S'i destekliyor en fazla, aşırı artı. Güç tasarrufu beş F P S, orta on beş, yüksek otuz, aşırı yüksek kırk beş, aşırı altmış, aşırı artı doksan F P S. Bir de ekstradan yüz yirmi F P S var arkadaşlar. Ama benim cihazım doksan F P S'i desteklediği için ben doksan aldım. Eğer sizin cihazınız hangisini destekliyorsa onu alacaksınız arkadaşlar. Burası da önemli. Akıcıyı alıyoruz. Kare hızında ise en sağda hangisi varsa onu alıyoruz. Daha sonra aşağı iniyoruz. Stil kısmı var arkadaşlar. Stilde klasikte oynuyorum arkadaşlar. Sizler de klasik veya yumuşakta oynayın. Neden mi? Eğer renkliyi alırsanız etraf daha canlı olacak. Daha canlı olduğu için telefonunuz daha fazla yorulacak, daha fazla ısınacak ve F P S'inizin düşme ihtimali daha yüksek olabilir. O yüzden bunu ya klasikte ya da yumuşakta oynuyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra genel ayarlar kısmı var. Burada düzgünleştirme kısmı var. Bu düzgünleştirmeyi kapatıyoruz arkadaşlar. Güç tasarrufunu da aynı şekilde kapatıyoruz. Renk körü modu. Evet, bunu da arkadaşlar normalde oynuyorum ben. Şimdi geldik parlaklık kısmına. Burası çok ama çok önemli arkadaşlar. Çünkü birçoğumuz bu ayarı yanlış yapıyor. Neden mi? Oyundaki parlaklığı getiriyor. Buradaki parlaklığı doksana, işte doksan sekize getiriyor. Daha sonra kendi telefondaki parlaklığı ise sonuna kadar arttırıyor. Bu yanlış. Neden mi? Çünkü sen telefondaki parlaklığı sona getirip oyundaki parlaklığı kısarsan cihazın daha fazla çalışır, daha fazla ısınır ve daha fazla kasar. Yani F P S'in düşer kısacası. O yüzden buradaki yapman gereken ayar, geleceksin oyundaki parlaklığı yüz elliye getireceksin. Telefondaki parlaklığı ise kısabildiğin kadar kısacaksın. Burası çok önemli arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Oyundaki parlaklığı yüz elliye getiriyoruz. Telefonumuzdaki parlaklığı ise kısabildiğimiz kadar kısıyoruz. Artık hangisi gözünüze hitap ediyorsa ona göre telefonunuzdaki parlaklığı ona göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi aşağı iniyorum. Standart dışı ekranlar. Arkadaşlar bu ellide en sağda bende. Bir de grafikleri otomatik ayarla kısmı var. Bu da aynı şekilde kapalı arkadaşlar. Ve bir diğer hemen ayarı göstereceğim sizlere. Kontrollere giriyoruz. Gelişmiş kontroller. En aşağıya iniyoruz. Neredeydi? Kayıt kısmı var arkadaşlar. Kayıt kısmında önemli anlar ve yenilgi tekrarı var arkadaşlar. Bu çoğunuzda açıktır arkadaşlar. Eğer bu açıksa hemen ama hemen kapatın. Bunu açarsanız bu ayarlar telefonunuzun arka planda çalışıyor olarak gözüküyor. O yüzden telefonunuz fazla çalışır, fazla yorulur ve F P S'iniz düşer. Bunu unutmayın. Hemen ikisini de kapatın. Eğer bunları yaptıysanız hemen bir diğer çözüm yolunu göstereyim arkadaşlar. Ekranda bulut resmi var. Buna tıklıyoruz. Bu sizlerde de vardır. Bu oyundaki güncellemeleri gösteriyor arkadaşlar. Daha sonra aşağı iniyorum. Fark ettiyseniz ben de bütün güncellemelerin hepsi mevcut değil. Neden mi? Hepsini güncellersem depolama alanım artar. Bu da telefonum kasmasına sebebiyet verebilir. O yüzden sizler de gereksiz güncellemeleri yüklemeyin.
Yüklemezseniz ne olur? Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Oyununuz etkilemez. Sadece oyundaki silah desenlerini, kıyafetleri veya araba desenlerini göremezsiniz. Bu da size fazla bir şey kaybettirmez. Telefonunuz ısınmaktansa bazı kıyafetleri görmeyin veya silah desenlerini veya araba desenlerini görmeyin. Çok da önemli değil. Mesela ben de aynı şekilde sık kullanılmayan grafik kaynaklarında neredeyse beş gigabayta yakın bir güncelleme var ama ben bunu güncellemiyorum çünkü gereksiz arkadaşlar. O yüzden sizler de gereksiz güncellemeleri sakın ama sakın güncellemeyin. Telefonunuzun depolama alanını arttırmayın arkadaşlar. Daha sonra sol altta yeni sürüm otomatik indir kısmı var arkadaşlar. Eğer bu size tikli ise bunu kapatın arkadaşlar. Neden mi? Çünkü yeni güncellemeler geldiği zaman otomatikman güncellemeleri indiriyor. Dediğim gibi bizim amacımız bütün güncellemeleri indirmek değil. Gerekli olan güncellemeleri indirmek bizim için önemli. Eğer telefonu kasıyorsa. Eğer bu tikli ise bunu kaldırıyoruz. Daha sonra sağ, sağ altta toplanım kullanım alanı var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Şimdi burada bizim indirdiğimiz güncellemeleri hemen gösteriyor bize kaç megabayt kaç gigabayt olduğunu. Normalde en üstte arkadaşlar silinmesi önerilir kısmı var. Burada sizlerde büyük ihtimalle vardır. Eğer varsa silinmesi önerilir kısmı, bunu silin arkadaşlar. Çünkü onlar gereksiz. Mesela bende vardı. Ben geçenlerde bir gigabayta yakın tekrardan sildim arkadaşlar. Eğer sizde de en üstte, yani sık kullanılmayan grafik kaynakların üzerinde silinmesi önerilir kısmı olabilir. Eğer bu sizde varsa arkadaşlar onu geleceksiniz, şuraya tik koyacaksınız kenarına. Daha sonra sil diyeceksiniz. Dediğim gibi bu sizin oyununuzu etkilemez. Sadece silah desenini veya kıyafetleri veya araba deseni göremezsin. Bu da sizin için çok önemli değil arkadaşlar. Bu dediklerimi yapın. Çünkü bunda gerçekten çok faydası olacak sizlere. Eğer bunu da yaptıysanız hemen kapatıyoruz bunu da. Evet, şimdi geldik ekstra son çözümü arkadaşlar. Az önceki anlattıklarım eğer sizin telefonunuzda fazla bir etki yapmadıysa, hala telefonunuz ısınıyorsa şimdiki anlatacağımı dikkatli bir şekilde dinleyin arkadaşlar. Belki bunu duyanınız vardır ama ben dediğim gibi bilmeyenler için tekrardan detaylı bir şekilde anlatacağım. Soğutucu fanlar var. Bu soğutucu fanlar arkadaşlar telefonunuzun arkasına takıyorsunuz. Daha sonra telefonunuz fazla ısınmıyor. Isınmasını bir nebze de olsa ortadan kaldırıyor. Ama dediğim gibi önce dediğim ayarları yapın. Eğer dediğim ayarlar sizin telefonunuza fazla bir etki yaratmadıysa son olarak internet üzerinden telefon soğutucuları alabilirsiniz arkadaşlar. Çok maliyetli bir şey değil dediğim gibi. Eğer bunu alırsanız bunların da size ekstra faydası olur arkadaşlar. Bu dediklerimi eğer yaparsanız dediğim gibi belki soğutucu fana bile gerek kalmaz. Ama son olarak soğutucu fan da alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer ekstra yaşadığınız problemler varsa bunları yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Sizler için araştırıp çözüm yollarını bulabilirim. Eğer buna benzer eğitici, öğretici videoların da devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya like atıp yorum yap. Eğer abone değilsen de abone olup bildirim zilini açarsan beni çok ama çok mutlu etmiş olursun. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.